Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin yirmi birinci bölüm setinden güzel ve başarılı oyuncu Afra Saraçoğlu yani dizinin Seyran'ından güzel küçük bir video geldi arkadaşlar. Çekimler, e, tüm hızıyla devam ediyor ve oyuncular sette oldukça eğleniyor arkadaşlar. Her an tüm yenilikleri sizler için daim paylaşacağım. Eğer sizler de Yalı Çapkını fanıysanız o zaman kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.